Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kukuli resimlerimi göstereceğim. Hemen başlayalım. Önce arkadaşlar Minki çizdim. Minki görmüş olduğunuz gibi böyle. Bakın arkadaşlar, Minki'yi benzetmeye çalıştım. Arkadaşlar Minki'den de sonra Tinky çizdim. Tinky'yi de benzetmeye çalıştım. Bakın Tinky'nin de böyle benzetmeye çalıştım. Düt düt. Düt dütü de benzetmeye çalıştım. Düt düt de şöyle bakın. Ben de bunu benzetmeye çalıştım. Tekerleklerini de yaptım düt dütün. Şimdi arkadaşlar sonunda Kukuli'ni, Kukuli'ye bakın. Kukuli'nin resmini de böyle, bunu tam benzettim. Arkadaşlar e, ben bu video, video videomdan bu kadar. Çünkü hemen kanala gidip, yani Kukuli'nin kanalına da gidebilirsiniz. Hemen benim kanal başı söylüyorum, beş yüz beş yüz kanala yazın. Sonra abonelikle geldiğinizde bakın oradan girebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomdan bu kadar. Hepinize bay bay.